Kazanırım, hissediyorum. Ben de seni cennetim.
Charlie bekle.
Berbat etmem, biliyorum. Tek fırsat dokunmak için
Sadece bir toplantı.
fikirlere, yüreklere, yani meleksi ne varsa.
Bu kötü olabilir.
İnan Vegi, bu fikrime. Sanki müthiş bir gün olacak bugün cehennemde.
Ama onlara şarkı söyleme.
O kaltak caddeyi yarıladı bile.
Peki o...
Aa, dans ediyor.
Aa, hayır.
Çok rahatlatıcı bir his var havada. Gözünü alır şeffaflık her sokakta. Bir şeyi değişmem bu cazip diyara. Kokuyu önemseme, hoş bir gün cehennemde. Merhaba beyefendi.
Git kendini becer.
Sürekli çöp yanıyor, ruhum sıkıştı.
Merhaba.
Dikenli tellerim var, kolla kıçını.
Ya, affedersiniz.
Görevlerimiz vardır, itaat ederiz.
Fenayım ben de.
Boktan bir gün cehennemde.
Hayalimi bir dinleseler ruh değişebilir.
Melekler çok dirençlidir.
Görecekler, herkes arınabilir. Tüm kötü ve tuhaflar.
Deli ve de hunharlar.
Herkesin kayıp öyküsünü dinledim. Herkes tasvip etmeyecektir, çok eminim. Ama fırsat verip onlara yer açarsam Hazbin Otel'inde hoş bir gün olur cehennemde. Porno stüdyosunda bu kake şovları izlemeye giden sinefillerden tut, yüzlerin güldüğü yamyam diyarına. Çünkü ay sıçayım iğrenç, neden? Beni ırgalamaz ki, beni gözüme kaçtıysa. Çünkü kurtulmalılar bu soykırımdan, kazanırım biliyorum.
Sürekli çöp yanıyor, sıkıştı ruhum.
Ben de seni cennetim.
Bu dikenli tellere kıçım alıştı.
Berbat etmem biliyorum. Tek fırsat dokunmak için fikirlere.
Aletime.
Aa, hayır sağ ol, gitmeliyim. Yazgımın peşinden.
Senin kaybın kaltak.
Doğuyor içime. Bugün feci hoş bir gün olacak cehennemde.